Karanlık mı?
Yok değil.
Gitgide açılıyor.
Gözlükten.
Benim gözlüğüm yok. <laughs> Süper hızlı gelen kahveler.
Evet ya.
Ay inanılmaz hızlı.
Ya aşırı hızlı geldi.
Aa ben niye şeker koydum? Ben şeker koymayacaktım. Sana vereyim mi?
Hayır. Kenarına koy ya.
Ay çok ayıp ama.
Tamam ver biraz bana. Tamam bana koy bana.
Dur dur şuna vereyim.
Az karıştırıyorum ben, koy. Ya böyle bir şey var mı ya?
Dalgınlığıma geldi. Ben şeker koymuyorum ki kahveye. Sadece çaya. <laughs>
Alper'inkine koyalım.
Ama sen normalde koyuyorsun. Şeker koyuyorsun.
Evet tamam koyuyorum da vicdansız bu kadar mı koyuyorum? Neyse karıştırmam lazım.
Karıştırma aşkım.
Sen karıştırmayınca olmuyor değil mi?
Sen şöyle şu açıdan kendi simitini çek. Resmini çek.
Simit var. Sucuklu, yumurtalı. Allah'ım çok güzel.
Şahane. Ne oldu aşkım?
Ne yapıyorsun ya?
Çekiyorum.
Ha.
Tren bomboş. Ay arkadaki amca çıkıyor şimdi, sinirlenir o. Şeyler beni çekemezsin der.
Ha.
<laughs> Bakıyor çünkü kameraya, gördüm.
Köşeye dönünce çok fantastik bir şey çıkmazsa bir şey yok burada.
Bence çıkmayacak.
Göreceğiz bakalım.
Şurada kocaman bir şey var.
Yeme içme oteli.
Ne diyorlar bunlara? Bir adı vardı bunların ya.
Bilmiyorum. Bilmiyorum ki, bilen yazsın vallahi ben de.
Ay biliyorsun ya, nasıl bilmezsin. Bunlar hani böyle deniz aşırı gidiyorlar. Kameralı kalıyorsun.
Ulan bu ne deniz aşırısı?
Ya onun bir küçük versiyonu ama bizim Karaköy'de var ya mesela dev gibi.
Ulan bu şuradan karşıya geçemez zavallı. Yok olur, ikiye bölünür bu. Tatil bitti, üzgün müsün?
Ne dediğini duymadım. Dün de burada düğün vardı otelde. Komikti. Alman düğünü böyle biraz izledim ben gizli gizli. Bayağı komikti. Şimdi de hepsi de bugün check out yapıyor.
Düğün ekibi.
Aynen. Pastayı da biraz önce gördüm ben dışarıda, pastanın yarısını da koymuşlar.
Herhalde pastayı bırakacak halleri yok.
Ya insan personele falan bırakır pastayı.
Evet.
Çok garip. Sence arabanın içi mi daha soğuk olur yoksa bagaj mı?
Ha, bagaj muhtemelen.
Bagaj.
Bayram trafiği.
Bayram trafiği resmen dönüş çilesi.
Evet. Hayır bir de benzin de az. Şimdi benzinciye gitmeye çalışıyoruz bir de.
Açız. Karnımız aç.
Bizim karnımız aç, arabanın karnı aç. Herkes aç. Ne yapıyorsun?
Sandviç.
Ha iyi.
Ama en azından Almanya'da taze yapılmış oluyor. Yani böyle paketli o üçgenlerden değil.
Ha.
Yani Hollanda'da yani onlardan daha çok var.
Neli yiyorsun?
Mozzarella
Bir tane de şinselli var böyle.
ve domates. Hı hı.
Kahvaltı edelim. Yola dökülelim. Benzinimiz de yoktu.
Trafik var. Aldık.
75 litre de benzin aldım.
Hı.
Bayağı yoktu benzin. Ekmek bayağı.
Bayat mı?
Hmm.
Nasıl bayat?
Bayat bayat.
Hı?
Hmm.
Yani resmen yürüyor yiyecek.
Tamam ben ya bir sürü kaldım.
İşte sen yiyeceksin, ben bunu yiyeceğim. Nasıl bir anlaşma? Evet, bunun ekmeği bayağı. O daha iyi.
Hmm.
Şimdi bir mola verdik. Zorunlu bir mola. Ama şöyle bir yokluğun, bir köyün içine girdik. Böyle bir yere park ettik. Şimdi ne yapacağımızı gösteriyorum. Aç sesini.
Galibiyetle noktalayabilecek mi? Sevgili seyirciler, işte 09 geçe başlayacak formasyon turu, yaklaşık 6 dakikalık bir süre var.
Burada da orijinal şeyi var. Sesli versiyonu var.
Formula 1 yarışı için
Ve takımlara biraz daha aslında
Olur da biri takılırsa iki farklı kanaldan
durduk arkadaşlar.
belki de fırsat vermeye
Böyle izliyoruz. Bak takıldı.
bu devam ediyor.
İnternet kötü. Çekmiyor. Atıştırmalıklarımız var. Şunlar süper ya. Bayılıyorum bunlara.
Kahve var.
Kahvemiz var. Ama niye kesildi bu? Kalkışı izleyeceğiz. Sonra ben devam edeceğim. Herhalde.
Evet. Yolda değişiklik yaptık ki ben biraz kullanayım, Cansu dinlensin, ben yarışı izlerim diye.
Aynayı temizlemişler. Çek. Takip eden takipçiler var aynayı. Temizlemişler. Ama yeni kirler var. Yani eski kir temizlenmiş ama yeniden üstüne kirletmişler.
Allah Allah.
Gerçekten.
Ay. Bahar gibi yaz.
Yaz geldi.
Evet ama buranın yazı bu arkadaşlar, bakın. Bakın gömlek, kot mont.
Tamam tamam, bir şey olmaz. Bir şey olmaz.
Yok hani yani gelecekler soruyorlar falan. Beklentiyi düşük tutun.
İşte insanlar hayat yaşıyor ya.
Sen yaşamıyor musun Gökay?
Yani yaşıyoruz şükür. Bu günlerimize şükür gerçekten ama işte ben zaten yani evet insan aynen nankör.
Niye daha fazlası olmasın? İnsanoğlu işte aç gözlü. Aç gözlü insanoğlu.
Buna deniz diyor. Bak gülüyorlar ya. Ben
Pis gözükmüyor mu ya?
Ne içiyorsun?
Pornstar Martini. İlk defa çok sıcak hissediyorum. Aşırı sıcak.
Evet ya.
Ve yanıyorum.
Aynen. Şu an Hollanda'da olamayız bu kadar sıcak.
Şu an gerçek değil gibi.
Evden çıkarken söyleniyordun ha.
Ben yanımda kazak getirdim. Kazak üşürüm diye.
AirDrop'un açık mı? Biz de getirdik sweatshirt bagajda. Ha açık. Manyak kız irkildi deli. Deli misin sen?
Ne yiyorsun?
Kocasının da sesi çıkmıyor.
Bu da bol yiyorum.
Yemeğe odaklanmış.
Onun zaten yok.
Ne var bunun içinde Damla?
Falafel var.
O kadar. <laughs>
Bulgur var, avokado var.
Edamame var.
Feta.
Edamame var, evet. Humus. Bir şey humusu. Beetroot. Beetroot.
Güzel gözüküyor.
Pancarlı humus.
Aynen.
Sen ne yiyorsun?
Thank you.
There you go.
Oo, show.
Oho.
Thank you.
Şimdi benim seçimlerimin farkını göreceğiz arkadaşlar.
Oo.
Cansu koydu çocuğu.
<laughs>
Net.
Kardeşim sen ne yiyorsun?
Bir tane patates alabilir miyim Alper?
Ben de tavuk avokadolu şöyle güzel bir sandviç diyeyim ama işte ekmek üstü bir şey.
Al ya kendininmiş gibi ye.
Ama güzel gözüküyor.
Kanka yiyoruz diye kızıyor, o yüzden kızmamak lazım.
Aa, ben kendimi yaktım ya. Gökay'la aynı şeyi söylüyordum. Sonra son dakikada Damla'yı yediğine katılayım dedim. Hadi salata yiyeyim dedim.
Yarısını ye, değişelim yarı yarıya.
Yok yok, o biraz şey görünüyor.
Beğenmedin mi?
Yok yok, güzel güzel. Bakarız bakarız, yarısına değişiriz. Neyse ben son saniyede salatayı çevirdim.
Pişmanız.
Pişmanlık ya. Ben genelde iyi seçerim. Allah, nachos geldi.
Nachos en frietje? Ja, can put in the middle.
Yeah. Türk olduğumuz da nasıl belli yani.
Bak çok güzel. Uzun vadede sen kazanacaksın Alper.
İnşallah.
Thank you.
Alsın.
Yes.
Artık yani sipariş vermeyecektik.
Enjoy. Thank you.
Bir resim çekebilir miyim ya? Arkadaşlar bu nedir ya?
Utandım şu an.
Hayır, benim salatanın çok bir anlamı kalmadı zaten. Şu
Etrafınızdaki bir masalara bir bakın ya. Şöyle bir masa var mı?
Millet bunun yarısını
Allah aşkına.
Bir şey söyleyeceğim mi Cansu?
Evet, şurada gelip güneşleneceğiz.
Şöyle.
Şuralarda gelip güneşleneceğiz. Böyle bir hedef koydum kendime.
Ha.
Biz de yapabiliriz ya. Deneyelim en azından. Giyelim bikinimizi, mayomuzu. Her ne kadar kot montla dursak da. <laughs> Ablalar güneşleniyor. Yani biz de yapabiliriz. Bu arada yandım ben. Yani ben yandım ya.
Evet, Cansu kıpkırmızı oldu da.
Ameliyat onu.
Bu arada
<laughs> Yandım, o yüzden mont giydim ama serin de aynı zamanda.
Gökay'la konuştuk da bizim yemez. Hani Gökay'la ben mayoyu giyip şurada oturup bende öyle bir yürek yok.
Ya ben deneyeceğim.
Bu rüzgarda.
Biz deneyeceğiz Damla'yla.
Ne zaman?
İşte beraber geleceğiz. Siz kafede oturursunuz içeride.
Damla zavallı diyor ki rüzgarın olmadığı bir zaman geliriz. Okyanusun kıyısında rüzgarsız zaman arıyor.
<laughs> Yok. Keşke olsa.
Tamam, geleceğiz o zaman.
Aynen.
Güneşten bir yemek yedik. Herkes bize baktı.
Çok çirkinleşti.
Yerlerini kessinler değil, şöyle şöyle şöyle.
Aa, göstereyim hemen size de. Rüzgar demişken.
Biraz yani çingene çadırı gibi duruyor ama.
Ha, bu nedir ya hakikaten?
İş görüyordur ama kesin.
Çaresizlik. Evet, kesin görüyordur.
İlk defa gördüm böyle bir şeyi bu arada.
Evet, ben de. Sen şurada benim bir resmimi çeksene. Bir resmimi çek bakalım.
Hadi çekeyim. Of. Neyse, yemeğimizi yedik. 10 kişilik yemeği 4 kişi yedik. Herkes bize baktı.
Değil mi? Bunu demeyecektik.
Ama niye böyle yaptın şimdi? Öyle değil. 4 kişilik.
Konuştuk ya, geri kalan 4 arkadaşımızla beraber diyor özellikle.
Senin şirketten arkadaşlarınla geldin buraya.
Arkadaşlarımız vardı, hayali. Tabii tabii.
Hayali arkadaşlarımız.
Çocukların hayali arkadaşı olur ya, bizim de öyle hayali arkadaşlarımız geldi. Onlarla birlikte yedik içtik.
Ama onlar çıkmak istemiyormuş kameraya.
Aynen.
İşte durumu siz anladınız.
Onlar aynen. İleride yürüyorlar şu anda. <laughs> Bizi de bekleyin.
Şimdi <laughs>
Araba geliyor.
Araba.
bu kadar yiyince tabii. Şimdi dedik ki gidelim parka yatalım biraz da. Kovacaklar bizi. Saatliydi zaten gittiğimiz yer. Onlar kovmadan biz gidelim dedik.
Gururumuzla.
Ha işte delikanlıyız.
Şu bizim gördüğümüz ev geçtik değil mi o güzel evi ya?
Geçtik ama. O çok yakındı.
Bak o kiralanan şeyler buradan gidiliyor galiba.
Ne o?
Motosiklet. He.
Evet.